Şiddetle bir gün değil, her gün mücadele edelim.
Şiddetle mücadeleye sen de destek ol.
İnsana sevgi yakışır. Kadın ve kız çocuklarına umut ol.
Şiddet hiçbir şeyin çözümü değildir, bu soruna çözüm ol.
Kadına şiddet, insanlığa ihanettir. İnsanlığın çabasına ışık ol.
Şiddetin bahanesi olmaz. Öfkeyle değil, sevgiyle dol.
Kadınlarımızın daha güvenli bir dünyada yaşayabilmesi için hep birlikte şiddete karşı ses olalım.
Bizi biz yapan değerlerimizde kadına karşı şiddete yer yoktur.
Şiddete karşı sıfır tolerans ilkesiyle sen de bu değişimin bir parçası ol.
Unutmayalım ki bir kadının yaşadığı şiddet tüm insanlığın sorunudur. Kadınlarımızın her türlü şiddetten uzak, güvenli bir ortamda yaşamaları için şiddete karşı hep birlikte ses olalım ve dur diyelim.